Dokuzuncu sorumuza devam edelim arkadaşlar. dört A üç B dört basamaklı, beş A dört üç basamaklı doğal sayılarmış. Ve diyor ki bu iki sayının çarpımı on beş ile kalansız bölünebilmekteymiş. Şimdi on beş ile kalansız bölünüyorsa bizim bildiğimiz ne arkadaşlar? Çarpımları üç ve beş ile kalansız bölünebilmelidir. Şimdi oluşabilecek bütün olası durumları incelemeye çalışalım. Şimdi burada da B'ye göre hareket edelim. Şimdi B için konuşursak hemen şöyle düşünelim. B sıfır olsa arkadaşlar, B sıfır olsa olacak durumları inceleyelim. Şimdi B'ye gittik, sıfır verdik. O zaman beş ile bölünebilmeyi sağladık. Artık geriye ne kaldı? üç ile bölünebilme durumu. Şimdi B sıfır için dediğim gibi bunu sağladık. O zaman A yerine ne yazabilirim? Direkt burayı biz üçün katı yapmak istersek ne olabilir? A iki, beş, sekiz olabilir arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. iki, beş, sekiz. Ama burayı üçün katı yapmak istersek oradan da sıfır, üç, altı, dokuz olabilir. Demek ki B sıfır için olabilecek bütün olası durumlar bunlar olmalıymış. Söyleyebiliriz. Aynı mantıkla B beş ise, çünkü on beş ile kalansız bölünüyorsa burası dört olduğu için öyle bir şey mümkün değil. Diğerini incelememiz lazım. Peki B beş ise A'nın durumlarını inceleyelim. Şimdi geldik ona. B'ye beş verdik. O zaman üç ile bölünebilme durumuna baktık. Şu an bakın burası üçün bir katı durumunda. O halde A ne olur arkadaşlar? sıfır, üç, altı, dokuz olabilir yine. Ama karşı taraf bölünseydi yine sıfır, üç, altı, dokuz olabiliyordu. O halde alabileceği toplam farklı değerlere bakarsak şimdi yukarıdan dolayı ne bulduk? Hemen inceleyelim. Yukarıda bulabileceğimiz toplam değerleri neler geliyor? sıfır değil mi arkadaşlar? sıfır, iki, üç, beş, altı, sekiz, dokuz. Buradan yedi tane farklı değer bulduk. Sonra beş artı sıfırdan beşi tekrar bulduk. beş artı üçten sekizi tekrar bulduk. beş artı altıdan on bir, beş artı dokuzdan on dört. Yani toplamda dokuz farklı değer elde edebilirmişiz. Geçelim onuncu soruya. Bir A doğal sayısının beş ile bölümünden bir, dokuz ile bölümünden yedi kalanı vermekteymiş. Buna göre kırk beş ile bölümden kalan kaçtır? Bunun en pratik yöntemi şudur arkadaşlar. dokuz ile bölümden yedi kalanı veren sayıları yazalım kırk beşe kadar. Yani yedi, on altı, yirmi beş, otuz dört, kırk üç. Şimdi bunlardan hangisi beş ile bölümde bir kalanı veriyorsa cevap odur. Yani on altı bizim cevabımız olmalıdır.
on birinci sorumuza bakalım. on yedi basamaklı iki üç dört iki üç dört şeklinde giden sayının kırk beş ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi iki üç dört iki üç dört diye gidiyor ve ilk önce kırk beş ile bölümünden beş ve dokuza bakacağız. Dikkat edersek beş ile bölümden kalan üç. Şimdi dokuz ile bölümünden kalana bakarken dikkat edersek iki üç dördü biz beş defa tekrar ettik. on beş bir de iki üç geldi. Şimdi iki artı üç artı dört zaten dokuz. dokuz kere beş kırk beş tam katı. iki artı üçten dokuz ile bölümden kalan beş olmalı. Şimdi yine uzun uzun yapmayalım. dokuz ile bölümünden beş kalanını veren sayıları yazalım. beş, on dört, yirmi üç, otuz iki, kırk bir. Bunlardan hangisi beş ile bölümünde üç kalanını veriyor? yirmi üç. Yani benim aradığım cevap Ceyhan şıkkı olmalıymış. on iki ile devam edelim arkadaşlar. dört basamaklı A A B B sayısı için A A B B bölü on iki bir tam sayı eşitmiş. Yani bu şu anlama geliyor. A A B B sayısı on ikinin bir tam katı olmalı. O halde hemen şöyle düşünelim. B çift olacak. Buradan onu biliyoruz. B sıfır olsa ki A B'den küçükmüş. Demek ki B sıfır olamıyor. B iki olsa sonu yirmi iki. dörde tam bölünmüyor. kırk dört ve seksen sekiz olabilir. Yani B ya dörtmüş ya da sekizmiş. Bunu biliyoruz. Yani A A kırk dört olabilir ya da A A seksen sekiz. Şimdi rakamları toplamı ne olacak? üçün katı. Şimdi ne oldu? iki A artı sekiz var arkadaşlar. Bunun üçün katı olması lazım. En az nereye gideceğiz? on ikiye. O zaman A iki olabilir. Bunu biliyoruz. Sonra beş olur. sekiz olur diye gidecek. Ama A B'den küçüktür. Demek ki A iki olabilir. Buradan bir A'yı iki bulduk. Diğer tarafa geçtik. sekiz, sekiz, on altı. En az on sekize gideriz. Yani bir olabilir. Sonra üçer fazlası olur. Yani dört, dört olur. Bir de yedi, yedi. Demek ki bir, dört, yedi de gelebilirmiş. O halde A yerine gelebilecek dört farklı rakam mevcuttur. Geçtik on üçüncü soruya. A ve B birer doğal sayı olmak üzere verilen ifade on sekiz ile kalansız bölünebilmekte. Buna göre hangisi daima on sekiz ile kalansız bölünebilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu on sekizin bir katıysa on sekiz A, on sekiz B ve on sekizden hareket ederek bir yerlere varabiliriz. Mesela örnek veriyorum, ne yapabiliriz? Biz buna beş A eksi on B artı sekiz eklesek, e bu on sekizin katıysa toplam da on sekizin katı olacağı için aradığımız cevap on sekizin katı olur. Yani cevap Edirne şıkkıdır. beş A eksi on B artı sekiz bunu kesinlikle böler. Yukarıdaki işlemin sonucunda A ve B yerine gelecek rakamların çarpımı kaçtır diyor. Şimdi dikkat edelim, bir, sekiz, beş, üç, dört diye bir şeyler yazılmış. Dikkat edersek burada dördün karesi on altı olacağı için bir kere kesinlikle B altı olmalı. Çünkü dört çarpı dörtten gelecek.
Şimdi gelelim diğer kısma. Şimdi on sekiz, bir artı sekiz dokuz etti, attım. beş artı dört gördüğünüz gibi dokuz etti, attım. üç var. Demek ki buradaki sayı üçün katı. Şimdi bu üçün katıysa e, karesini alırsak dokuzun katı olmalı. Demek diğer sayı da dokuzun katı olmalı. O halde rakamları toplamı dokuz ve katını oluşturanları atalım. Mesela dokuz gitti. sıfır gitti. üç ile beşin toplamı sekiz. bir de buradan gitti. E, bu altı idi. Bu da üç. Bu da gitti. E, dokuzun katı olması için A yerine de dört gelmeli. O halde bunların çarpımı yirmi dört olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim on beşe. Dairesel bir çarkın etrafına birden on beşe kadar olan tam sayılar eşit aralıklarla yazılmıştır. Bu çark şekil birdeki konumdayken ibrenin önünden dört A üç B adet sayı geçecek şekilde ok yönünde çevrilmiş ve son durumda çark şekil ikideki konuma gelmiştir diyor. Şimdi dikkat edersek sürekli dönecek bu. Doğru mu arkadaşlar? Ve diyor ki çark şekil ikideki konuma gelmiş. Yani dikkat edersek bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayı yanından geçmiş. Yani sürekli on beşe bölünmüş. Yani hep on beşin katı, on beşin katı, on beşin katı her turda on beş sayı gittiği için on beşin katından altı fazla sayı geçmiş önünden ki. Bu da dört A üç B'ymiş. Yani on beş ile bölümden altı kalanı verecek. on beş ile bölümden üç ve beşe bakacaktık. E, üç ile bölümden altı olmaz, kalan sıfır olur. beş ile bölümden altı olmaz, kalan bir olur. O halde kalan beş ile bölümden bir ise bizim sayımız dört A otuz bir ya da dört A otuz altı olmalı. Ama üçün de tam katı olmalı. O halde şu kısma baktığımızda rakamlar toplamı sekiz olduğu için bir olabilir, dört olabilir, yedi. Buradan toplam en çok sekiz geldi. Şimdi o halde yan tarafa baktığımızda üç artı altı dokuz zaten üçün bir katı. E, dört oldu, iki olabilir, beş olabilir, sekiz olabilir. O halde toplam en çok on dört geldi. Demek ki cevap Bolu şıkkı olmalıdır arkadaşlar.